Merhaba değerli izleyenler. Merkez üssü Maraş Pazarcık olan depremin yansımalarının 3. günündeyiz. Ben Metin Yoksu Malatya'dan bildiriyorum. 3 günde neler oldu Malatya'da onları aktarmaya çalışacağım kısaca. Şu anda Malatya Battal Gazi Çarşı bölgesi, yani Sivas Caddesi üzerindeyiz. Bu görmüş olduğunuz bu cadde baştan sona Sivas Caddesi olarak geçiyor ve yıkımın en çok yoğun olduğu yerlerden bir tanesi burası aynı zamanda. Kentte birçok nokta simge nokta olmuş nokta, çünkü özellikle Avşar Otel, Hakim Bey Apartmanı ve burası hemen benim sağımda, sizlerin sol tarafında kalıyor. Burada Velioğlu Apartmanı var ve burada yoğun bir çalışma var. Peki yeterli mi bu çalışma? İnsanlarla görüştük, şunları söylüyorlar. Sivas Caddesi'nden de örnek verecek olursak depremin birinci günü Sivas Caddesi'nde öğlene kadar arama kurtarma çalışmaları, faaliyetleri sürüyor. Sürdükten sonra ise öğlen saatlerinde yaşanan artçı şiddetli bir depremle birlikte bu sokaktaki bütün çalışmalar maalesef durduruluyor. Çünkü hemen kameraman arkadaşımın arka tarafında oluyor. Hem solunda hem sağında şeklinde binalar var ve bu binalar maalesef riskli binalar. Çünkü o gün artçı şok olduğunda aynı zamanda binalardan sesler geldiği söylendi ve bundan kaynaklı hemen çalışmalar durduruldu ve uzun bir süre bu çalışmalar maalesef yapılamadı ve insanlar bu duruma tepki gösterdi. Neden çalışmalar sürmüyor diye. Bunun sebeplerinden bir tanesi de özellikle uzman ekiplerin geç geldiği noktasında ciddi anlamda insanlarda tepkiler var. Enkaz altında yakınları olan kişiler çok gergin. Çünkü cenazeleri görüyorlar. Her cenaze çıkında öfke ve acı, feryat hepsi birlikte yükseliyor. Bu konuda gerçekten ailelere karşı daha dikkatli davranılması gerekiyor. Onun farkındayız, onun bilincindeyiz, onu görebiliyoruz. Yer yer maalesef bazen ufak tefek tartışmalar da yaşandığını belirtmekte fayda var. Sinirler çok gergin. İnsanlar çok fazla üzülüyor burada. Durum gördüğünüz gibi insanlar bekleyişlerini sürdürüyor. Bir yandan da kentin genel durumu, enkazlarda bunlar yaşanırken kentin genel durumunda ise var olan bazı noktalarda çadırlar kurulmuş ama bazı yerlerde sıcak yemekler veriyor ama kentin geneli açısından baktığımızda maalesef yetersiz olduğu söyleniyor. Gönüllüler gelmeye başladı Malatya'ya. Gönüllüler bir şekilde kendi imkanlarıyla getirdiklerini dağıtmaya başladılar ve koordine olmaya çalışıyorlar. Bireysel gelenler gönüllü gruplarına dahil oluyor. Malatya'da son durum bunlar. Önümüzdeki dakikalarda, saatlerde yaşanan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Ben Metin Yoksu, Malatya deprem bölgesindeyiz ve gelişmeleri takip ediyoruz.